Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu yayınımızda İZÜ Zaim Teknopark'ı konuşacağız. Teknopark'ımız ne zaman kuruldu ve fiziksel imkanlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Teknoparkımız iki bin on sekiz yılında üniversitemiz mütevelli heyetinin almış olduğu bir karar çerçevesinde üniversite sanayi işbirliğini daha aktif, daha e, verimli halde sürdürülebilmesi için ülke ekonomimize de destek vermek amacıyla kurulmuştur. Kurulduğu zaman e, alınan karar çerçevesinde devletimiz de bunu onaylamıştır. Nedir bu? yetmiş iki bin beş yüz metrekare alan üzerine kurulmuştur. İlk kurulduğu yıldan e, başlayarak planlar, yani yapılmış olan plan çerçevesinde üç blok halinde planlanmıştır. E, bunlar T bir, T iki, T üç bloklarıdır. T iki blok ilk bitirdiğimiz bloktur. T bir ve T üç blokları da iki bin yirmi beş Ocak itibariyle tamamlanmıştır. Burada dört yüz doksan metrekare kuluçka dediğimiz, yani Teknopark'a girmeden önce firmaların, e, kabul aldığı, görüşü olan, fikri olan, startup dediğimiz girişimci şirketlere aldığımız kuluçka merkezimiz var. Buranın metrekare olarak alanı dört yüz doksan metrekaredir. Ancak bu üç blokta bizim dokuz bin metrekare şu an itibariyle kiralanabilir dediğimiz alanımız mevcuttur.
Akademik bilgiyle sanayi işbirliği Zaim Teknopark'ta nasıl sağlanıyor?
Az evvel de söylediğim gibi kuruluş amacımız zaten üniversite sanayi işbirliğini güçlendirmek, artı ülke ekonomisine katkı sağlayabilecek, ekosisteme destek verebilecek firmalara ev sahipliği yapmaktır. Bu noktada bizim Zaim Teknopark olarak öne çıkmak istediğimiz bazı alanlar var. Ancak mevcut haliyle yazılımcı şirketler ağırlıkta yer almaktadır. Ama uzun vadedeki düşüncemiz en azından katılım finans ürünlerini üretebilecek teknoloji firmalarına ev sahipliği yapmak, helal ürün teknolojilerine destek vermek ikinci alan. Üçüncü alanımız elbette ki burada içeride bulunan bazı drone şirketler var. Yani yine bu havzayı güçlendirmek, bu ekosistemi güçlendirmek istediğimizde de havacılık sektörünü, yani bu İHA'dır, SİHA'dır, o noktada çalışma yapan şirketlere ev sahipliği etmek. Kaldı ki üniversitemizde de bu alanda çalışan hocalarımız var. Bu da üçüncü alanımızdır. Ama dördüncü alan ki kaçınılmayacak bir alandır. Nedir? Yazılımcılık ki burada yapay zeka ürünleri geliştirmek, yapay zeka ile ilgili bir ekosistem kurmak da temel amaçlarımızdan bir tanesidir.
Peki. Üniversitemizin Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nin epeyce bir programı var. Güçlü bir fakülte. Dolayısıyla İZÜ Zaim Teknopark girişimcilik fırsatları açısından başta Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi olmak üzere İZÜ öğrencilerine ne gibi fırsatlar sunuyor?
Burada biz yakın bir zamanda öncelediğimiz, önemsediğimiz bir konu var. Her firmaya en az bir stajyer öğrenci alımını sağlamak. Kaldı ki burada sadece Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi değil, İşletme Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi başta olmak üzere üniversitemizin geneline hizmet etmeyi amaçlıyoruz. Ki burada sadece öğrenci değil, öğretim üyelerimizin de buralarda şirket kurmalarına, şirketleşmelerine ki bazı hocalarımızın şu halde hali hazırda şirketleri mevcuttur. Ama biz bu ekosistem içerisinde hocalarımızı kendi şirketleriyle, projeleriyle burada yer almalarını önemsiyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.